Arıcılığın çok eski zamanlara dayandığını biliyor muydunuz? Atalarımızın bu vızıldayan canlıları evcilleştirmeyi ve bal üretme yeteneklerinden yararlanmayı nasıl başardıklarını düşünmek büyüleyici. Hadi MÖ 7000 yılına, eski Mısır'a geri dönelim. Orada insanlar arıcılık sanatına başladılar. Arıları çömlek kaplarda tuttular ve bal hasadı sırasında onları sakinleştirmek için duman kullandılar. Bugün hala sevdiğimiz tatlılığı tadan firavunları hayal edin. Şimdi birkaç bin yıl ileri saralım, arıcılığın geliştiği antik Yunan ve Roma'ya. Aristoteles ve Virgil, arı davranışları ve arıcılık teknikleri hakkında kapsamlı yazılar yazdılar. Arıları hem bilimsel hem de şiirsel olarak tanımlanabilecek bir şekilde gözlemlediler. Şimdi Avrupa'da Orta Çağ'a geçelim. Arıcılık, arıları barındırmak için kullanılan bir sepet olan saman skepin icadıyla gelişti. Bal çıkarımındaki sınırlamalarına rağmen evcil arı yönetiminde önemli bir adımdı. 1. yüzyılda işler gerçekten değişmeye başladı. Aydınlanma çağı, arıcılığa daha sistematik bir yaklaşım getirdi. İnsanlar, o dönemde devrim niteliğinde bir fikir olan, çıkarılabilir çerçeveli kovanlar tasarlamaya başladılar. Bu sayede arıcılar, arılara daha az rahatsızlık vererek kovanlarını yönetebiliyorlardı. 19. yüzyıla gidelim. Amerikalı arıcı Lorenzo Langstroth, bugün hala kullanımda olan modern arı kovanını icat etti. Langstroth'un tasarımı, arıların doğal olarak boş bıraktığı çerçevelerle kovan duvarları arasında küçük boşluklar olan arı boşluğunu zekice sağladı. Bu yenilik, arıcılığı hem arılar hem de arıcılar için daha yönetilebilir ve daha az stresli hale getirdi. Ve işte 21. yüzyıldayız. Arıcılık teknolojiyi benimsedi. Otomatik bal çıkarıcılardan, arıcıları dünyanın her yerinden birbirine bağlayan çevrimiçi arıcılık kurslarına ve forumlarına kadar, modern arıcılık, eski gelenek ve son teknoloji karışımıdır. 9000 yıldan fazla bir süre önce başlayan bir uygulamanın nasıl gelişmeye ve gelişmeye devam etmesi dikkat çekici değil mi? Bence bu, insanlar ve doğa arasındaki bal kadar tatlı bir ilişkinin güzel bir hatırlatıcısı.